Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın Hatay deplasmanının kolay bir deplasman olmadığını, iyi bir takımla oynadıklarını söyledi. Süper Lig'in on sekizinci hafta maçında deplasmanda karşılaştığı Atakaş Hatayspor ile iki iki berabere kalan Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
İyi akşamlar. Ee, oyunla ilgili e, dengeli bir oyun oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Kazanabilir miydik? Yani kazanabilirdik oyunu. Kaybedebilirdik de oyunun ilk yarısında. Ee, öne geçtikten sonra e, yediğimiz iki tane gol maalesef bizim e, oyun anlayışımıza pek oyun anlayışımızla pek bağdaşmadı. Çünkü e, temassız, rakibin oynamasına müsaade eden bir takım değiliz. E, ama e, uzun bir maratonda arka arkaya maçları oynuyoruz. E, kolay değil. Oyuncular için kolay değil özellikle. Üç günde bir, dört günde bir maç oynuyorlar ki Hatay deplasmanı da çok e, kolay bir deplasman değil. Çok zor bir deplasman. İyi bir takımla oynadık. Çok çabuk kontraya çıkan, e, önde etkili oyuncuları olan, skor yapabilecek oyuncuları olan bir takım. O yüzden bugün için e, bir puanla ayrıldık. Üzgünüz tabii ki de, kazanmak isterdik ama ligin totalinde e, bu tür maçlar oluyor. Herkes bu tür maçlarda puan kaybedebilir. E, gayet doğaldır ama hatalarımızı tespit edip nerelerde hata yaptık, neleri düzeltmemiz lazım. E, onlara bakacağız tabii maçtan sonra. Ama bugün itibariyle böyle bir skor ortaya çıktı. E, oyuncularıma teşekkür ediyorum. Yine de iyi mücadele ettiler. Yani üç günde bir, dört günde bir dediğim gibi kolay değil. Oyunla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Özellikle hakem arkadaşlarla ilgili. Ee, çok hakem eleştirisine girmeyeceğim ama Hatayspor'un dokuz numaralı oyuncusu, sarı kartı olan oyuncu tam dört sefer ceza alanı içinde kendini yere attı penaltı almak amacıyla. dört sefer tam saydım maç içerisinde. Bunların hiçbirine penaltı vermedi hakem. Çünkü dördü de e, sahte atlayıştı. Ama hiçbirinde ikinci sarı kartı göstermedi hakem. O, onu anlayamadım çok. Yani dört kere ceza alanı içinde kendini atan bir oyuncuya dördünde de penaltı vermeyip hiçbirinde de kart göstermiyorsan ya bunda bir acayiplik var derim.
Hocam sorularımız var. O gün Şahinoğlu. Bugün hücuma çıkışlarda hem savunmada hem orta saha çevresinde çok fazla pas hatası göze çarptı. Bu unsur istediğiniz oyuna ne derece etki etti?
Doğru, doğru, güzel bir soru. Oyunun tamamında çok basit pas hataları yaptık. Ee, aslında bunu çok beklemiyorduk yapmayı ama e, bazen e, maçlarda bu tür basit pas hataları e, oluşuyor. Dediğim gibi Daha fazla konsantre olmamız lazım. Zor bir maraton oynuyoruz, zor bir lig oynuyoruz. Onun biz de farkındayız. Basit pas hatalarını ki özellikle bunu maçtan önce oyuncularla konuşmuştuk. Basit pas hatalarının olmaması gerektiğiyle ilgili ki bir tanesinde herhalde ilk yarının sonunda Necmi'nin yaptığı bir pas hatasında neredeyse yüzde yüz pozisyon verdik rakibe. O konuyla ilgili oyuncuları çok uyardım maçtan önce ama dediğim gibi ya oyunu kontrol edemeyiz, yani sahanın içinde değiliz. Oyuncuların ne yapacağını biz belirlemiyoruz. Bazen e, bazı maçlarda bu tür hatalar oyuncular yapabiliyor ama tabii bundan sonraki maçlarda bunun önlemini almaya çalışacağız.
Hocam Ertan Süzgün, e, takıma kaç takviye düşünüyorsunuz? Bazı isimler konuşuyor, konuşuluyor.
Evet.
Talisca bunlardan bir tanesi ve Galatasaray'da da zirve yolunda önemli bir doksan dakika olacak. Derbi için neler söylersiniz?
Ee, öncelikle kupa maçı oynayacağız çarşamba günü, onu söyleyeyim. Oraya hazırlanmalıyız. Ee, derbi maçı hafta sonu. Yani derbiler önemlidir tabii. Beşiktaş Galatasaray derbisi önemli bir derbidir. Yıllardır oynanan bir derbidir. Bundan önce de oynandı. Bundan sonra da oynanacak. Biz de oynayacağız. Hazırlanacağız, çıkacağız, oynayacağız. Çok düşünecek fazla bir şey yok. Öteki soru transferle ilgili Talisca Talisca diye sürekli konuşuyorsunuz. Ee, nasıl alacağız? Yani Talisca'nın kaç paraya oynadığını biliyor musunuz siz? Yani çok fazla gündeme getiriyorsunuz. Ee, şu anda ekonomik olarak e, biliyorsunuz çok zor bir süreçten geçiyoruz. Fazla yabancımız var. Şu anda bir değişim zaten planlayamıyoruz. Transfer yapmak e, o kadar kolay değil. Biz de isteriz iki üç tane takıma iyi oyuncu alıp takviye yapalım. Biz de istiyoruz ama e, her şey bizim istediğimiz gibi olmuyor maalesef. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz. Ekonomimiz zor, yabancımız zor. Federasyonun belirlediği rakamlar var. Onları kaldırmak biraz zor. O yüzden o, o yüzden e, biraz bekleyeceğiz. Eğer bir şey yapabilecek imkanımız olursa başkanımız zaten gerekeni yapar. Onun için e, çok fazla konuşmaya gerek yok. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.